Arkadaşlar, e, üzümü budadığınızda taze olan bu tip böyle büyük e, yaprakları e, kışın sarma yapmak için kullanmak üzere şöyle yapabilirsiniz. Bunları sıcak suya bandırıp e, soğuttuktan sonra buzdolabına ve özellikle dondurucuya atabilirsiniz. Ya da e, temiz bir pet şişenin içerisine e, şöyle sigara gibi sararak e, on beş yirmişer tane atabilirsiniz. Kapağını kapattıktan sonra e, kışın onlar sarma olarak kullanılabilir. Şimdi biz şu küçükleri de atmıyoruz. Şu küçük küçük olanları e, veyahut da biraz sert olanları, bunları da kurutup e, kışın e, biz ona lapuçen diyoruz. E, sanki ıspanak yapar gibi bulgurla bol soğanlı pişiriyoruz.